Şeriat gelsin de isterse Türkiye batsın. Ben razıyım. Kafir olarak ölmek başka, zulüm altında mümin olarak ölmek başka şeydir. Aldım pasaportumu. Ali Ulvi Bey dedi ki sen dedi Almanya'da muhatap bulursun. Almanya'da buradan daha hür konuşabilirsin. Sen orada kaldın. Sen Avrupa'da konuştuğun gibi burada serbest konuşamazsın dedi. Şeriat sade garipler, fakirler için vardı. Zenginler için şeriat yoktu. Onlar halka göstermek için bir namaz kılarlar, o kadar. Genç olup da Medine'de mücavir olarak yaşayanları kınıyorum. Bu nefsi yaldızlamaktır. Medine'de ne şehit olunur ne gazi.
Mustafa Reşit Paşa 33 dereceli mason. Mustafa Kemal 3 derecede Vedat Hocası'ndan Selanik'te yüzbaşı iken kovulmuş. O herif 33 derece. Ama Tanzimat Fermanı'nda birkaç adım attı. Gayrimüslimlerin Müslüman kıyafetiyle dolaşma yasağını kaldırdı. Gayrimüslimin devlet hizmetine kabul edilmemesi yasağını kaldırdı. Gayrimüslimin Müslüman aleyhine şahitlik yapamaması yasağını kaldırdı. Böyle 3-5 adım attı. Ama o adımları atmak Mustafa Kemal'in hilafeti yıkmasından daha mühim. Çünkü o başlangıç. Çünkü o günün şartlarında o azı yapmak, Mustafa Kemal gibi ben Yunan'dan sizi kurtardım, hayatınız mematınız bana ait demek durumunda bir adam değil. Burada nadan çok, beni tepe koyarlar ama keşke Yunan galip gelseydi. Ne hilafet yıkılırdı, ne şeriat kaldırılırdı, ne medrese lağvedilirdi, ne hocalar asılırdı, hiçbir olmazdı. Buna inanmayan Yunanistan'da bir şeriat mahkemesi var. Orada Yunan'ın esiri olan Müslümanlar için. Sizin içinizden birisi desin ki ahval-i şahsiyeye müteallik mesail için hiç olmazsa ihtiyari, talebe bağlı, isteyen şeriat mahkemesine gitsin diyebilir misiniz? Anayasaya laiklik konmasın diyen adamı nasıl boykot?
Ben Şeyh Nazım Efendi'yi 40 seneden fazla bir zamandır tanıyordum. Derginin çıktığı zamanda da ziyaretimize gelmişti. Bizi teşci ve teşvik etmişti.
80 ihtilalinde vatandaşlıktan atılıp da bil mecburiye Almanya İngiltere arasında imrar ömretmeye, yani vakit geçirmeye mecbur kaldığım hengamda Şeyh Efendi de her Ramazan-ı Şerif'te Londra'ya gelmeye başlamıştı. Birçok insan onun vasıtasıyla hidayette ermekte olduğundan bu doğrusu benim de iştahımı kabartıyordu. Ben imanı küllenmiş insanların küllerini izale etmeye çalıştım hayatım boyunca. Sıfırdan bir adam Müslüman edemedim. Denk gelmedi, şartlarım ona müsait olmadı. Onun için böyle bir faaliyete hasretim vardı. İki şeye hasretle giderim bu alemden. Elimden haça tapan bir adam Müslüman olmazsa gözüm açık gider. Bir de çocukluk yaşımda hafız olamadığım için hafızlara imreniyorum. Bizim zamanımızda Kur'an okumak yasaktı. Ben 4 hoca değiştirdim. Her hocayı da jandarmalar bastı. Sizin gibi gençler zannedersiniz ki İslami hayat hep böyleydi. Hayır, Allah deme bile yasak olduğu bir zamanda biz tahsil hayatını yaptık. Gençliğimizi idrak ettik.